Şimdi kafa gitti. <laughs> Ya ne oluyor Zeynep? Dinlen sen orada. Yoksa her yerine ağrı girer bak. Buraya diyorum. Buradan ağaç kesmeye devam edelim. İşte bu. Uzun bir ağaç kesme süresi sonra. Buradaki ağaçları kesmemiz lazım. Zeynep dinlendin mi?
Dinledim, kafam iyileşti.
İyi. Ağaç kesmemde yardımcı ol. Sen bu koca ağacı kes.
Ya ben şimdi gideceğim mağaraya.
Mağaraya mı gideceksin?
Hı hı.
Bu çok cesaretli.
Koşuyorum.
Koşma, düşersen kötü olur.
Koşuyorum.
Koşma.
Geri dönüyorum. Tavuk.
Geri dön.
Vurdum sana.
Tavuğa niye vuruyorsun?
Tavuk düştü.
Tavuk düştü mü? <laughs>
<laughs> Yumurta bulursan al. Bak pasta yaparız, ben yerim.
Zeynep pasta yiyince kafayı yiyor. Çok şeker geliyor.
Kafayı mı yiyoruz, pasta mı?
<laughs> Espriyi de çok yapıyor.
Hı. Hı.
Hemen odunları alalım. 3, 6, 9, 12. Aa, tam yetecek.
Benim de var dedim. Odun.
Tamam.
Al.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Oo, bayağı çok odunun varmış.
Toprak da gerekirse toprağım var. Al.
Şimdilik gerekmiyor ama daha sonra.
Aa, yataktan sekti sana geldi.
Oo, iyi. Ben toprak geldim onu bile bilmiyorum. Şunları koyalım. Evimizin büyüklüğü bu kadar yeter değil mi?
Bunun bir katı ya da böyle olur.
Hop, yanlış yere koydum. Şşt, sus. Da evimizi yapalım.
Ev bitince ben çiçek de koyayım. Elimde bir tane leylak var. Acıkırsak benim yemeğim de var.
2, 1. Tamam, yemeğini yersin.
21 tane patates aldım.
Oo, bayağı patatesin var. Sakın onları yeme, ekelim onları.
Tamam, onları ekelim daha da büyüsünler değil mi? Sonra yiyelim.
Evet, daha çok olsun.
Patatesi domuz geliyor.
Domuz bana bakıyor, geliyor bana.
Patatesi geliyor.
Ya beni takip et.
Patates için geliyor. Bana patates ver diyor. Eve sokma onu.
Kılıç aldım. Uuu. Seni öldüreceğim, etini almayacağım. Elime geldi. Atayım.
At.
Pis.
Evet, yerlere bak, çok çamurlu ya. Buralarda yuvarlanıyor.
Evet. Akşam oluyor, hızlı yap. Hava morarıyor.
Evet işte o yüzden hızlı yanmaya çalışıyorum.
Hızlı.
Atla yatağa. Hey. Güzel bir yatağa atlama yaptım.
Ay, çok güzel.
He.
Geçen rüya gördüm. Neyse, uzun rüyaydı.
Nasıldı?
Başını söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Ormana gitmiştim, muz yiyordum. Muza tüm maymunlar gelmişti. Kurt bakmaz mısın? Çekilsin bir tane.
Kurtla konuşuyorsun. <laughs>
Tamam. Çekileyim ha. Uzaktan izleyeyim mi?
Kurt da konuşmaya başladı.
Evet,
Allah Allah.
uzaktan izle de. Bak inşaat yeri burası, odun batar.
Oh! Bir blok daha yüksekten atlasaydım ölüyordum.
Ben şimdi buraya çiçek ekleyeyim Leyla. Güzel oldu.
Atladım.
Oh, evi güzel koktu.
Evet. Yerleri de tahta yapacağız.
İnek. Kim?
Et lazım bize ya. Bak derimiz de oldu.
Evet. Var benim. Niye onu öldürdün?
Şunu da kıralım çünkü
Tavuk var. Onun yumurtasını alıyorsun. Kaç yapardık onu yerdik.
tavuklarla da konuşmaya başladım. Zeynep senin ayakkabı yok mu?
Yok yok.
Benim var da ondan dedim. Dışarıdan bir zombi sesleri geliyor. Envanterini bir kontrol et bakalım.
Ha, çok güzel şeyler var.
Ayakkabın var mı? <gasps> Zombi sesi miydi o?
Bulut sesi. Sabah ya.
Hayır, zombi sesi bu.
Her neredeysen çık. Ha, kurt.
Zombi.
Burada da duruyor. Çekilir misin? Ev bitti de.
Dikkatli ol Zeynep. Creeper patlarsa falan ödüm kopuyor creeperlardan.
Benim de.
Ne kadar çok şey yapıyorlar ya.
Bende iki tane yatak var.
<gasps> Zombi sesleri geliyor, beni koru.
Evet.
<clears throat>
Bak Renkli yatak var.
Leylaktan boya yapsaydın. Ben sana bir tane leylak atayım.
Bak.
Ya da ben sana bir tane boya atsam.
Hemen bunları boyayarak yapmadım ki.
Ha olsun. Al şunu boya. Kendi yatağını.
İki tane yatağım.
Şuraya. Şuraya. Ve şuraya. Evimizin etrafı çok güzel oldu.
Leylak renginde bir yatağım oldu.
Evet.
Evet. Buraya geçip böyle. Ben yatak koyarken koymayınca kızasım geliyor.
Hemen buradan
Böyle niye koyuyor?
kürek de yapsam çok güzel olacak. Tahta mı yapsam? Tahta yapayım. Hadi tahta yapayım. Şimdi demirlerimiz bitmesin. Madene iniş çıkış zor.
Benim kazmam var.
Dikkatli ol da kürekle vurmayayım sana.
Benim kazmam var.
Kazmayla toprak kırılıyor. İlk defa. Oraları niye kırıyorsun? Oraları kırmayacağız. Oraları kırmayacağız Zeynep. Zeynep.
Tamam.
Niye kırıyorsun buraları? Toprak koyacağız diye. Buraları toprak koyacağız ya. Tahta koyacağız ya ondan.
Tavuk ne bakıyorsun?
Hı?
Çekilir misin tavuk?
Şu üsttekileri kıracağız sadece.
Sırası geri.
Üf.
Bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Aa, doğru söylüyorsun.
Abone olup like atarsanız çok seviniriz.
Evet, seviniriz ve daha daha uzun ve daha fazla video gelir.
Değil mi? Evet.
Zeynep saçını niye griye boyattın ya? Nineye benzemişsin.
Ama ben tatlı duruyorum.
Sarı daha mı yakışır veya pembe?
Ya ben saçım böyle
<coughs> Bu topraklar yüzüme geldi, öksürük geldi be.
Ben
Evet, şimdi sana görev vereceğim. Tahta vereceğim daha doğrusu. Bu tahtalarla yeri doldur. Tamam mı?
Ha.
Veriyorum tahtaları. Bak gene zombi sesleri geliyor. Kırma, ben kıracağım. Eve gelirse bizi fena yapabilir.
Nasıl? Kazmayla odun kırmak.
Sana o kadar balta verdik.
Çok çok. Bana haber.
Hemen bunları çevirelim.
Küçük çocuk bak Baltayla odun kırdım.
Küçük nine diyecektin. Küçük nine.
Hayır.
<laughs> Baltayla odun kırdı mı, kazmayla odun kırdı mı?
Hayır. Kırıyorsun işte şunu.
Tamam.
Ya ben koyacağım.
Koy.
Koydum.
Çatıyı da kapatacağız. Bir dakika. Bunları bir kırmamız lazım. Çatıyı da sen kapat bakalım. Zemin bu şekilde daha güzel olsun. Sonra çiçekleri geri koyacağız. Senin balta yok mu balta?
Yok.
Ben sana attım. Envanterine baktın mı? Ben sana balta attım.
Ha.
Var değil mi?
Var.
Görmedin mi? Al sana da balta vereyim, sen de odun kır dedim. Kırarım ben bunları. Ah, kırdım, tamam.
Kırmayı biliyorum.
Bitti. Şimdi kapı da eklememiz lazım.
Çıkamıyorum.
Bu evin kapısı kaldı.
Çok yüksek yatak ya bu.
Eğilip çıkabilirsin. Eğilip çık.
Ah. Nerede hayat böyle?
Kapımızı yapalım. Kalkan da yapalım ya.
Ne biz kapı yapmayı unuttuk.
Al. Kapı yaptım ben. Yok, sakın yanma.
Çok güzel oldu ha evimiz.
Evet ama daha bitmedi.
Bayağı odun var.
Daha içini de düzenleyeceğiz.
Spiderman, Spiderman.
Haydi bakalım.
Hello Kitty'li motor kaskı.
Hemen
Ben uydurdum.
yataklarımızı koyalım da bende 2 tane yatak varmış. 4 tane oldu yatak sayımız.
Düşünsenize görüyorsunuzdur. Hello Kitty'li yatak. Yatak diyorum. Kask. Görüyorsunuzdur düşünsenize.
Evet.
Şu an niye ben kafadan böyle bir şey uydurdum bilmiyorum.
Zeynep. Yataklarımız hazır. <laughs> Dörtlü yatak seti oldu bu.
Niye ben böyle bir şey uydurduğumu da bilmiyorum.
Al yatak.
Ben Var ki fazla. Neyse.
Olsun, sandık yapacağız ya. 4 tane yapayım. Sence 4 tane yeter değil mi? 1, 2, 3, 4.
Dans ediyorum ben.
Bu iki sandık senin. Bu iki sandık benim. Ya da tam tersi olsun. Bu benim, şu senin. Tamam mı?
Tamam.
İçine eşyalarımızı koyalım.
Takla attım. Of. Kafam acıdı.
<laughs> Sen de hep kafana bir şey geliyor. Başına bir şeyler geliyor.
He.
Bu arada her abone kanalımın büyümesi için bir destek.
Zaten kafam düştü.
Eğer kanalım büyürse karşınıza daha çok böyle videolar çıkabilir.
Oy. Bak buna çıktım, bak kırılmadı.
Ne oldu?
Çalışma masasına çıktım, kırılmadı. Bana bak.
Çünkü sen çok hafif olduğun için olabilir mi?
Arkanı dön be.
Dur, sandığımı düzenliyorum.
Arkanı dön. Arkanı dön.
Döndüm. Yatağıma tıkla.
Oo, bu sefer bacağım acıdı. Sizin sayesinde evine geleceğim. Beni yendin. Bacağımı acıttın. Şimdi sen bittin. Evin içine girdim. Cidden burada yatağın üstünde zıplıyorum. Oyun oynuyorum yatağın üstünde. Gördün mü beni?
Görmüyorum.
Geldin mi yanıma?
Görüyorum, görüyorum, görüyorum. Uzaklaşıyorum.
Artık uzaklaşmıyorum. Üstünde.
Sandığımı açmadın değil mi? Açma. <coughs> Giremezsin. Aa, yanlışlıkla kırdım galiba. Bir dakika dur. Sakın vurma. Teslim oluyorum, teslim oluyorum. Çekil.
Ekmek ye.
Tamam.
Attım bak sana ekmek.
Bir dakika. Benim de sana bir sürprizim var.
Çocuklar ekmek bulamıyor depremdeki.
Benim de sana bir sürprizim var.
Kaç tane?
Artık bana vurmazsın değil mi?
Ekmek arası et yaparız bunlardan.
Hı hı.
Doyururuz karnımız böyle. Oh. Yanına da meyve suyu katarız değil mi?
Çiçek saksısı için 3 tane çamur gerek.
Çok yoruldum ya.
Nasıl çamur yapılıyor da bilmiyorum.
Ev yaparken çok yoruldum.
Hani şuradan çamur nasıl yapılır videosunu izleyelim. Yok çamur değildi, tuğlaydı.
Çok yoruldum ya. Esneyeceğim ben.
Kurtla iskelet savaşıyor galiba.
Ben burada esneyeceğim.
Neydi o şeyin adı ya?
Esnedim. Çok yorulmuşum.
Şuraya saksı yazıp öğrenebiliriz.
Bu benim sandığım mı? Sakın sandığımı açma.
Açmayacağım. Tuğla lazımmış. Tuğla nereden bulunuyordu?
Sandığım çok güzel. Soğuk ama.
Ha dur, biliyorum galiba.
Yerin altından bulunmuyor mu?
Yok öyle değil. Bu Minecraft'ta.
Niye niye niye? Niye?
Kil lazım bize. Aa, şurada killer var. Kil.
Niye niye? Niye? Çaycan mıyım ben?
Hı. Şöyle killeri toplayalım. Killerimizi toplayalım. Yanımda bir gölge görüyorum. Umarım canavarın gölgesi değildir.
Benim.
Oh!
Benim.
Aa bacım. Aa.
Canım çay çekti ya. Ama biz markete gitmemiş miydik ya? Çay almayı unuttum ben.
Aa. Tamam.
Marketten yiyecekler almıştık biz.
Dur.
Herobrine hepsini almıştı.
Bizim yerin... Aa evet, Herobrine. Bu benim sandık bak.
Bu da benim sandık. Sakın benim sandığımı açma.
<gasps> Işınlanma sesleri duyuyorum.
Eşya alma masası sesleri mi duyuyorsun?
Işınlanma.
Aa, ışınlanma. Eşya yapma masası değil mi?
Hemen tahta kazmamızı yapalım. Zeynep ben madene iniyorum.
Tamam, yaramazlık yapmam.
Bak evi falan dağıtma.
Ben burada usluca otururum.
O sırada Zeynep. Enderman içeri girdi. Işınlandı, gördüm.
Sen gördün mü? Enderman sesler falan geliyor etrafta.
Şimdi burada yaramazlık yapacağım.
Gece olmuş, gece olmuş, gece olmuş. Eve dönmem lazım, eve dönmem lazım.
Şimdi burada yaramazlıklar yapacağım.
Bir sesler mi duydum ben? Gece oldu diye geldim. Bir şey yapmadın değil mi?
Yapmadım.
Enderman ışınlanıp ışınlanıp gidiyor ya. Hadi uyu.
Makarna
Uyu yoksa Enderman gelecek, uyuyamayacağım.
Makarna yemek istiyorum.
Tamam. Hadi gel sana makarna yapalım.
Ya da makarna yoksa bana et yapın, tamam mı? Bir zamanlar et var.
Tamam işte o yüzden fırın almaya gidiyorum.
Yemek yanında et oluyor, pişmemiş kötü oluyor çok. Değil mi? Çiğ.
Evet ne güzel biz şehirdeydik ya. Ne oldu? Değil mi?
Aa, gezgin tüccar.
Bizim Enderman... İskelet var! İskelet var! İmdat! Kapıyı aç!